Evet hanımlar, ben ucuna başladım, bakın gördüğünüz gibi. İçine ip takıyorum. İp takmazsak ben kıvıramıyorum ve güzel kıvrılıyor ip takarsanız ama. Şimdi kimi insanlar da içine doğru şöyle şöyle kıvırıyorlarmışlar. Ben öyle yapamıyorum. Benim ilk öğrendiğim el işi böyleydi. Böyle kıvırıyorum ve o da güzel oluyor, bilmiyorum yani daha kullanışlı. Bana daha kolay geliyor ve siz bilirsiniz, ben sağdan sola gidenlerdenim. Soldan yapamadım. Soldan gelen, gelemedim yani. De sağ daha kolayıma gitti. Bakın böyle yapıyorsunuz. Tek olan tarafı, tek olan katı üstüne atıp çift olan tarafı alttan geçirip çekiyorsunuz. Ama yavaşça, çok yavaş çekmeniz gerekiyor. Birden çekerseniz ipiniz düğülcüklenir. Bakın böyle oluyor. Burada şöyle dediğimiz şu zürafa dediğimiz şey bu. Bu kalması gerekiyor. Ama ilk zamanlar tabi biraz düz oluyor, dikiş gibi oluyor. Olmuyor. Bakın şöyle. Bakın. Elinizle, şu elinizle şöyle destekleyebilirsiniz kendinizi. Ve şöyle alt tarafına sokuyorsunuz. Bakın. Teki atıp çifti alttan alıp yukarı doğru kaydırdıktan sonra yavaş yavaş ama çok yavaş çekiyorsunuz. Zamanla hızlanacak eliniz zaten. Zamanla ustalaşacaksınız. Ama böyle birden ustalaşacağım diyorsanız olmaz. Bakın böyle üstten ve alttan yavaş yavaş. Bir tane yazmadan sonra zaten siz kendiniz hızlaşıyorsunuz. Yani ister istemez eliniz hızlaşıyor. Hızlanıyor yani. Ben de öyle yapmaya çalıştım. Kendim öyle yapıyorum. Sonra te-, bunlardan sonra videolarım beğeni alırsa ben çok güzel basit basit modellerle başlayacağım. Bakın şöyle. Ben şimdi beyaz tülbent yapıyorum. Model koyacağım ama size sonra göstereceğim modelini. Şimdi size zürafa çekmesini öğretiyorum. Bakın ip takarsanız kıvırması yuvarlak olduğu için ipin daha kolay oluyor ve böyle bakın daha basit kıvrılıyor. Ama yani basit. Siz tabi biraz daha mesela düz kıvırdı, kıvırabilirsiniz. Ama uğraşın biraz, mesela şöyle bakın parmağınızın ucuyla. Bakın bir daha yapıyorum. Şöyle parmağınızın ucuyla şöyle hafifçe çekeceksiniz ve elinizle bunu kendinize destek yapın. Bu eli kendinize destek yaparsanız sizin için daha kolay olur. Bakın yavaşça alt tarafa sokuyorum. Bakın yazmanın ta üst tarafına şöyle olarak değil.
Böyle altına koyuyorum ve böyle yapıyorum. Ve üst, alttan da geçirdiğim zaman bunu böyle yavaşça çektim mi oluyor. Evet. Bakın bir daha yapıyorum ben öyle. Biraz hızlı yapayım. Siz de dikkatlice izleyin. Olur yani bu. Bakın böyle yavaş yavaş. Bakın. Bakın böyle olacak zürafanız. Evet. Daha bu zamanla düzgünleşecek. Benim de ilk videolarım olunca biraz heyecanlanıyorum yani. Yani bir ikinci videom bu. Biraz heyecanlandım. Heyecanlanıyorum da yani. Böyle siz öyle normal görüyorsunuz ama çok heyecanlıyım <laughs> biraz da. Daha düzene girmedim. Kendim isteğimle yavaş yavaş elimdeki imkanlarla çekiyorum. Böyle bu yazmam böyle. Bakın tülbent bu. Tülbent. Bunu bitireceğim. Üzerine kenarına model koyacağız. Onu koyarken gene çekerim. İnşallah güzel bir model bulabilirsem şöyle renk, renkli bir şey istiyorum. Evet, böyle güzel güzel. Yavaş yavaş ama sıkılırsınız. Sıkılmayın. İğne oyasını yaptıkça daha çok zevke geleceksiniz. Niye? Model kondukça daha güzel oluyor. Mesela zürafanız düzgün olursa gayet düzgün. Model de koy, koymanız da düzgün oluyor. Çünkü iğne oyasının ana maddesi zürafadır. Zürafa ne kadar düzgün olursa iğne oyanız o kadar düzgün olur. Şimdi şey de şöyle de yapıyorlar. Ben öyle de göstereyim size. Böyle üstten teki verdim. Alttan da iki kere doluyorlar. İlk yaparken siz iki kere dolamayın. Çünkü çekerken düğücüklenir. İlk yaptığınız için tek yeter. Ama zamanla o ileride yani eliniz ustalaştıkça çift dolama imkanınız olur. Ama şimdi ilk öğrendiğiniz için tek dolayın. Tek sizin için daha kolay. Bakın böyle ince gibi dökülüp gidecek. Bakın. Hiç korkmayın. Ben ilk öğrenirken çok korkmuştum ama sonradan çok güzel ustalaşıyorum. Ben model de koyacağım arka arkaya. O modellerin anlatımlarını da ilerideki zamanlarda inşallah anlatacağım.